Evet arkadaşlar, herkes hoş gelmiş. Ekim ayının toprak grupları için Boğa, Başak ve Oğlak için iş, kariyer, para ve eğitim enerjilerine bakacağız. Genel olarak kolektif şifaya niyetlenen bir kanaldasınız. Tarotu şifa için bakıyoruz. Enerjileri zamansız zamana niyet aldığımız için ne zaman dinlediğiniz çok önemli değil. Dinlediğiniz gibi aktif olacak enerjilerle kodluyoruz diyebiliriz. Evet, bakalım Boğa burcuna ne diyormuş? Işığın kanatları, yeni bir şey olmak. Güzel. Göl, sessizlik. Koz, diriliş. Ascension, kılıç ası, değnek dörtlüsü, para onlusu ve şeytan kartı. Kariyeriniz, işiniz ya da eğitim hayatınız dönüşme zamanındaymış. Dönüşüyor, yeni bir şey olmak üzere. Belki çok sıkıldınız mevcut durumdan ve artık yeni bir şeyler olsun diyorsunuz. Evet, onun işareti bu. Yeni bir şeyler olmak. Evet, geçmişle ilgili bir şeyleri çözmeniz lazım bir kere. Daha önce yaptığınız bir hata olabilir. Belki unuttuğunuz bir iş olabilir. Belki ailenizle ilgili bir durum olabilir. Çünkü iki tane aile kartı çıkmış. Aile derken yani böyle evi mesela geçindiren kişi sizsinizdir. Belki size birileri ihtiyacı varken belki onlara yardımcı olmamışsınızdır. Bu tarz bir duruma böyle bir dikkat kesilmekten bahsediyoruz. Ama zaten duygusal bazı blokajları da çözmekten de bahsediyor. Bunlar çözüldüğü zaman dönüşen bir kariyer, para hayatınız olacağından bahsedebiliriz. Eğitimde dahil tabii ki. Biraz sizin sessiz kalmanız gerektiğinden bahsediyor. Ya da yeni bir şey yapmadan önce bir oturup düşünmek gerekiyor. Yeni bir işe başlayacaksanız, yeni bir projeye başlayacaksanız, bir işi terk etmek, bir eşi terk etmek. Bu tabii ki para durumunu da etkileyeceği için şu an kariyer, para bakıyoruz, eğitim bakıyoruz. Yeni bir karar aldıysanız, artık canıma tak etti gidiyorum falan diyorsanız öncelikle bir bekleyin diyor. Bir sessizce kendi içinde bir düşün. Çünkü ben sana o enerjiyi vereceğim. Yeni bir şey olacaksın. Bak, dirileceksin. Yani küllerinden yeniden doğacaksın sen. Bir bekle. Zaten şu an bekleyiş dönemi içerisindesin. Yani daha beter bir şey yaşamayacaksın diyor sana. Yaşamışsın yaşayacağın şeyi. Geçmiş bu. Neyse bu. Belki parasızlık durumu, belki yıkım durumu, belki bir şeylerin kaybı, para kaybı olabilir, iş kaybı olabilir, batma olabilir. Bu geçmişte yaşandı, bitti. Tamam. Yani bu geçmişteki duygusal yaralarını çözmeyle ilgilenmen gerekiyor. Daha önce yaşadığın bu hayal kırıklığı her neyse, bu haneyle ilgili, yani belki seni sevenleri verdiğin sözleri tutamadın. Belki bir ev kaybı, yani ya da aile parasının kaybı ya da ailenin biriktirdiği bir şeye niyetlenip İşte ev alacağız, araba alacağız, işte şunu alacağız, bunu alacağız dediği parayı kaybetmek gibi bir durum yaşadıysan bunun artık çözümü gelmiş. Duygusal olarak da olabilir, aile içerisindeki çözümü de olabilir. Bunun ne olduğunu bilemem ben. Ama gerçekten buna adalet geliyor. Adaletin kılıcı. Yani burada kılıç da göstermiş zaten. Bu sessizliği bozan bir şeyler olacak. Birazcık bencilce düşünmen gereken zamanlar olabilir. Kendi mutluluğunu, kendi sağlığını, bedensel sağlığını, belki bu zamana kadar çok koşturdun ve yoruldun, belki hasta gibi hissediyorsun, belki doktora gidip kontrollerini yaptırman gerekiyordur. Hastasın demiyorum bu arada. Kendine odaklanman gerektiğini söylüyorum sadece. Kendi duygusal iç çalkantına odaklanman lazım. Dışarıda görünen herhangi bir şeye değil. Belki dışarıda güllük gülistanlık devam eden bir iş hayatın var ama sen içeride pek çok şeyi kafaya takıyorsun ya da işte bir travma yaşadın, ona tutundun. Arkadaşlar o kadar çok travmalarımıza ve mutsuzluklarımıza tutunuyoruz ki, onları unutmuyoruz ki sonra onlar bizi hasta ediyor. Bu noktaya dikkat etmek lazım. Hepimizin aslında mental olarak, yani duygusal olarak, ruhsal olarak yardım alması gerekiyor hepimizin. Arkadaşlar bunun içindir. Derdini anlatmak bunun içindir. Psikologlar da bunun içindir. Tabii delireceğinizden bahsetmiyorum bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Ama derdinizi içinizde tutmak onu çözmeye yaramıyorsa, yıllar önce yaşanan bir şey hala aklınıza gelip duruyorsa ya birileriyle paylaşın. Bunu siz bulamadıysanız başkası bir çözüm bulur. Çünkü takılınmış oraya. O içinizdeki şeytan neyse oraya takılmışsınız siz ve zincirlerle bağlanmışsınız, her neyse o. Onu çözmek gerekiyor. Özellikle de geçmişle ilgili yaptığın bir hata, yaşadığın bir kayıp, bu sana duygusal blokaj yaratıyor. İşte bunu çözmen gerekiyor. Bolluğunu, bereketini engelleyen, ailenin bolluğunu, bereketini engelleyen, hanenin. Bu duygusal bir çözüm. Evet, boğa burçları biraz materyalist bakar. Hani elle tutup gözle görmediği şeyi hani yokmuş gibi farz edebilir. Ama yalnızca bu farz etmektir. Bir şeyler var, sezgisel olarak onları biliyorsunuz. Birazcık konuşarak çözeceksiniz. Ya da gerçekten içinden çıkamıyorsanız bir yardım alın arkadaşlar. Çünkü bu yani çağımızın ciddi hastalığı mental hastalıklar olacak. Zaten sürekli göksel enerjiler değişiyor ve bunlara ayak uydurmak da zor. Boğa burcu da sabit bir burç olduğu için bunlarla daha zor başa çıkabilir. O yüzden aklınızı kafatasınızda tutabilmek için birilerinden yardım almak günah değil. Hatta çok gerekli. Bunu hala böyle ben deli miyim ya falan diye bakan insanlar var. Öyle bir durum değil bu. Gerçekten önce ruh sağlığımız iyi olacak. Ondan sonra beden sağlığımız iyi olur zaten. Bedeninizde bazı yerlerde işte gariplikler, hastalıklar çıkmaya başladıysa önce mentali düzeltmeniz gerektiğini lütfen unutmayın. Tamam? Duygusal bir blokajdan bahsediyor. Bu iş, kariyer, eğitim her ne konuda olursa olsun önceliğiniz şu anda ruhsal durumunuz. Neyse içinizde takıntılı bir şekilde döndürüp döndürüp konuştuğunuz, sessiz sessiz içinize döndüğünüz o konu her neyse bunu artık dışarı akıtın, birileriyle konuşun. Çünkü size Yeni bir hayat vaat ediyor. Diriliş, yeni bir şey olmak. Yıkıldın, yeter artık. Oradan bir kalkmayı öğren. Takıntılı bir şekilde takılmışsın oraya. Belki aile kaybettin. Belki ailenin parasını, belki onlara olan umudunu. Her neyse bunu birileriyle mutlaka paylaşman gerekiyor. Tamam. Buradan sonrası zaten güllük gülistanlık, temizlik, mutluluk, kendine odaklanmak, mutluluğuna ve seni mutlu eden hazlarına odaklanmak oluyor sonuç olarak. Neye geldik? Başak Burcu'na geldik. Başak Burcu'nun Ekim ayındaki iş, kariyer, para ve eğitim hayatına bakacağız şimdi. Düşmanlıklar, çatışma, huzursuzluk, nehir, hareket, koz, şeytan, friends arkadaşlar, para onlusu, kılıç yedilisi, değnek üçlüsü, kılıç beşlisi. Şimdi birazcık hareketli bir duruma girilmiş. Gerçekten böyle belki ihanet, belki işte çatışma, huzursuzluk, düşmanlıklar diyor. Yani bu kart da onu söylüyor. Şeytan da onu söylüyor. Beklediğin gibi çıkmayan bazı durumlar var. İşinde böyle senin ayağını kaydırmaya çalışabilecek tipler. Belki yaptığın şeyleri kendisi üstlenip ay ben yapmıştım diyecek tipler. Onu şunu şunu derken duydum diye iftira atabilecek tipler. Öncelikle herkesle bir arkadaş olmayı denemek gerekiyor. Yani o bana uygun değil, şu kişi işte beni rahatsız ediyor, ay o da yalancı falan demek yerine herkese bir tanımaya çalışmak gerekiyor sevgili Başak. Çünkü burada senin zaten analitik zekan yapılabilecek her türlü şeyi, negatifliği, kötülüğü fark edebilecek güçte olduğu için sana şunu tavsiye ediyorum. Herkese arkadaşça davran. Yani sana açsınlar kendilerini. Samimiyetinle gerçekten onları düşünerek, ama tabii ki bu yani gerçek arkadaşların ihanet edecek falan anlamına gelmesi edebilirler. Fakat burada böyle zannetmediğin, tahmin etmediğin bir yerden işte bencilliklerle karşılaşma ihtimalin var. Bencillik olabilir, işte kaypaklık ya da kurnazlık olabilir. Dolandırılmalara falan dikkat et. Şeytan kartı da çıktı çünkü. Şeytan üzerine kılıç yedilisi, kılıç beşlisi çıktı. Kılıçlar çekilmiş çünkü. Tartışmalar, kavgalar olabilir. Yani hareketli bir dönem. Fakat nehir için şunu da diyeceğim. Nehir hareket. Bir kere akışta olman gereken bir durum. Ya kavga çıkıyor, gürültü çıkıyor, onu halletmem lazım. Bunu. Evet, akışta ne getiriyorsa şu an plan yapmadan bir takip et bakalım. Yani seni o akış nereye götürüyor? Öncelikle bunu bir gör ve zaten şeyi de unutma bu arada. Aklını kullanmayı, gerçekten yeni hedefler ve hedefine bağlı olmayı unutma. Senin hedefin huzursa mesela, huzura odaklan. Senin hedefin işte ne bileyim yükselmekse işinde ona odaklan. Hedefin her zaman sağlam kalsın ama oradan ayrılma yani. Fakat akış seni nereye götürecek onu bir öncelikle görmen lazım.
Burada aslında parayla ilgili bu, yani ya aile gibi hissettiğin bir yerde ya bir şirkette, yani bu bina içerisinde birlikte çalıştığın kişiler, dışarıdan bakıyorsun bak. Sanki böyle birlik olmuşlar, seni dışarıda bırakmışlar. Daha önceden de seninle birliklerdi, başkasını dışarıda bırakmışlardı mesela. Bunu evet, keser döner sap <laughs> döner olabiliyor. Böyle bir döngü var sanki, bunun içerisindesin gibi. Ve o zaman da seni aralarına aldıkları zamanda da aslında onların iç yüzünü görmüştün. Bu bana uygun değil veya uygun demiştin. Şimdi bunu sana yapma ihtimalleri var. Dışarıda kalmışsın. Fakat bu döngüyü arkadaşlıkla çözebileceğini söyleyebilirim. Yani şimdi sana ihanet edenlerle git kanka ol demiyorum. Fakat sana böyle içlerini açabilecekleri pozisyona sokman senin hayrına olacakmış gibi gözüküyor. Onun dışında dolandırıcılıklara, kandırılmalara dikkat et. Eğitim hayatı olarak bakarsak aslında yine arkadaşlık ve ilişkilerle ilgili hareketli bir döneme giriyorsun. Tartışmalar, kavgalar olabilir. Beklediğin gibi çıkmayabilir tanıdığın, sevdiğin arkadaşların. İlişkilerle ilgili bir durum bu. Para gelecek, alacaksın, gideceğim falan gibi şeyler gözükmüyor şu anda burada. Kariyer, para ve eğitime bakıyoruz ama kandırılma durumları var. Dediğim gibi dolandırılmalara dikkat et. Yatırımlar yaparken, özellikle bir eve, bir arsaya yatırım yaparken dikkatli ol. Aa, herkes yatırıyormuş, ben de yatırayım dediğim bir durumda birazcık sıkıntı çıkabilir gibi gözüküyor. Belki yeni hedefler koyman gerekebilir. Kariyer ve para ve eğitim hayatında. Her türlü senin düşmanlıklar ve arkadaşlıklar bu ay ilişkilerine dikkat etmen ve insanları aslında çok sevmesen bile, içindeki hinlikleri bilsen bile arkadaşça yaklaşman gereken bir aydan bahsediyoruz. Sevgili Başak, şifa olsun. Evet, Oğlak grubuna bir bakalım, Oğlaklara. Burç yükselen ay burcu. Tensellik, dişi bilgeliği, tutku, Yusufçuk, beliriş, para kraliçesi, happiness. Vallahi bu yani evlenme yolunda ilerliyor Oğlaklar. Belki eşiyle çalışıyor, belki iş durumunda sevdiği kişiyi bulacak gibi gözüküyor. Bir yandan da üçüncü kişiler ve aslında aldatılma durumları da var. Hem mutluluk çıktı hem aldatılma, kandırılma durumları aynı anda çıktı. Birazcık gelgitli bir durum tabii ki. Tensellik, eğer tutkuyla, hırsla bir şeylere bağlanıyorsanız burada hata yaparsınız sevgili Oğlak. Ama sizin bu hırsınız ve aslında nasıl diyeyim, kendini bilir haliniz bazı şeyleri ortaya çıkaracak diyebilirim. Burada çünkü bu kartlar birlikte geldi tek çekmeye çalışırken. Bu zaten kılıç üçlüsü, bu da kılıç yedilisi.
Birazcık aldatma, aldatılma, kandırılma durumlarını gösteriyor. Evet, kendini bilirliğiniz, bir hırsınız, bir şeyleri ortaya çıkarma isteğiniz bu yalanları, yanlışları ortadan çıkarıyor. Çünkü öbür türlü sen kendini mutlu zannediyorsun. Ya da çok mutlu bir anında, enerji yükseldiği zamanlarda böyle tam güzel şeyler planlayacağım. İşte bu iş bana uygun, bu arkadaş ortamı benim için güzel, işte bu kariyer bana tam uygun dediğin anda bir şeyler ortaya çıkıyor. Bunlara bir dikkat etmek lazım. Yani sana yalan söyleyenler olabilir, güvendiğin kişiler, farklı kişiler çıkabilir. Ona bir uyanış verdi çünkü bize. Özellikle bir erkek figür, patron veya işte otorite figürlerinden birinden bahsediyoruz. Onun böyle farklı bir yönünü görebilirsin. Aynı zamanda yine bu gruba da, yani Oğlak grubuna da bir aşk durumu çıkmış. Bununla ilgili gerçekten hem aşk fırsatı veriyor ilişkisi olmayanlar için. İş yerinden veya okuldan veya dediğim gibi kariyer hayatınızdan aşk fırsatı da veriyor bu arada, yoksa eğer öyle bir şey. Çünkü para kraliçesi, para kralı da çıktı. Yani bu işinle aşkını birleştirme potansiyeli çok yüksek Oğlak Burcu'nun. Zaten Oğlak, bunu her fırsatta söylüyorum, şey ister, ya birlikte çalışabileceği, birlikte yol alabileceği bir partner ister genellikle. Ve bu ay tanıştığınız veya hala hali hazırda görüştüğünüz bir kişi varsa ve özellikle de tutku varsa aranızda, bu gerçekten senin ruh eşin olma ihtimali var. Onu söylüyor bize. Biz tabii şu an aşk açılımı yapmıyoruz ama bu aralar Oğlak Burcu için hem kariyer hem aşk ilişkilerini birlikte dengeleme durumu var. Yani sen sanki ilişkinde iyi olursan işinde de iyi olacaksın, okulunda da iyi olacaksın gibi gözüküyor. Çünkü duygusal olarak böyle bir hem güzel fırsatların var hem de mutluluk var. Yani sen işinde de aşkında da mutlu olacaksın gibi gözüküyor. Ama tabii dediğim gibi bu şeye dikkat edeceksin. Yani tutkuyla, hırsla bir şeyleri ortaya çıkartmaya çalışıyorsun ya. Yani bir şeylerin altındaki bit yeniğini aramak, işte satır aralarını okumak, kişileri tanımaya, doğru tanımaya çalışmak. Evet, onu yap. Çünkü bir şeyler ortaya çıkacak. Ondan sonra da mutluluğunun ve işte rahat halinin önündeki engeller ortadan kalkacak diyebilirim. Parayla ilgili de aynı yorum yapıyorum. Kariyerle ilgili de. Bir şeylerin ortaya çıkması lazım çünkü engel var önünde. Bir şey uyanman gerekiyor senin. Bir otorite figürüne veya parayla ilgili sıkıntılara uyanman gerekiyor. Yani ben bunu daha önceden böyle böyle çözmeye çalışıyordum. Böyle değilmiş demen gerekiyor. Farklı bir açıdan bakıp belki insanlarla olan sohbetlerini de satır aralarını okuyup, aa bu kişi gösterdiği gibi biri değil ya da işte aa bunun altında bir bit yeniği var dediğin durumlara dikkat etmeni öneriyorum. Onun dışında gerçekten mutluluk, hoşluk, beklentilerini karşılayan bir kariyer veya eğitim durumundan bahsediyoruz. Evet, şifa olsun diyorum sevgili Oğlak. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki ay görüşürüz diyorum. Hoşça kalın.